Başla.
Deli kız sinin geliyor, deli kız sinin geliyor, Sini neler geliyor, sini neler geliyor.
Hep böyle biliyor musun?
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi? Gel de geri döndüler, gel de geri döndüler. Ne kusurunu gördüler, ne kusurunu gördüler. Koluna çolak dediler, koluna çolak dediler. Hele gelin komşular, hele bakın komşular. Hani ya bunun çolağı, hani ya bunun çolağı. Deli kız sinin geliyor, deli kız sinin geliyor. Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi? Gel de geri döndüler, gel de geri döndüler. Ne kusurunu gördüler, ne kusurunu gördüler. Ayağa topal dediler, ayağa topal dediler. Hele gelin komşular, hele bakın komşular. Hani ya bunun topali, hani ya bunun topali. Yeter amına koyayım.